Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Aselsan hisse değerlendirmesiyle yine karşınızdayız. Haftalık grafikte e, Aselsan değerlendirmesine başlayalım hep beraber. Bakalım neler göreceğiz. Teknik açıdan zirve noktası yirmi dokuz nokta on ikilerden e, sert bir geri dönüş yapan hisse fiyatlaması geri çekilmelerde on dokuz liranın da altına sarkarak on sekiz seksenlere kadar geri gelip haftalık E M A yirmi bir bölgesinden desteği alıp bu noktadan iki haftadır yukarı yönlü tepki e, alanını yaşıyoruz. Teknik açıdan bu hafta baktığımızda hacimsel bir kuvvetlenmenin de alt bölümde hisse fiyatlamasına etki ettiğini görüyoruz. E, önceki iki haftada oluşan kırmızı mumların e, şu anda yukarı yönlü bir tepki alanı oluşturduğunu ve bu tepki alanı içerisinde de tüm E M A ortalamaların üzerine haftalıkta da bir e, atma eğilimi olduğunu görüyoruz. beş haftalık ortalaması olan yirmi iki on dördün üzerinde bir günlük kapanış yaptık bugün. Teknik açıdan e, hacimsel kuvvet aynı bu şekilde devam eder ve e, hacim ortalamasını da yukarı doğru devam ettirebilirse hisse böyle iki yüz iki yüz elli milyonların üzerine çıkarsa e, teknik açıdan oldukça verimli bir hale geleceğini düşünüyorum Aselsan hissesinin. Bu noktada Aselsan hissesi şu anda baktığımızda yüz yirmi sekiz milyonluk bir hacim alanı olduğunu, ortalamasının ise iki yüz altı milyonluk bir hacim yarattığını görüyoruz. E, bu hacimsel kuvvet e, bahsettiğimiz gibi yani son üç günlük hacimsel kuvvet yüz yirmi sekiz milyonluk, e, yaklaşık olarak gün içerisinde otuz milyondan fazla bir e, hacimsel güç oluşturuyor. otuz otuz beş milyon gibi. E, bununla beraber önümüzdeki iki gün içerisinde de yine ortalama civarında, haftalık ortalaması civarında iki yüz milyon civarında bir hacimle e, pozitif olarak e, yansıtmaya devam edecek bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan yukarı yönlü hareketleri devam ettirebilmesi için yirmi iki liranın üzerinde kalıcılık sağlaması ve haftalık kapanış yapması gerektiğini ifade edebiliriz teknik açıdan. E, yine e, osilatörler bazında baktığımızda ise haftalık e, R S I'mızın e, yukarı yönlü bir dönüş yaptığını ve yine yetmiş bandının üzerine doğru atma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde e, bizim relatif momentum indeksimiz de o da yukarı doğru bir e, hareketini koruma eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz yatayda. Ee, özellikle e, bu aşırı alım bölgesinde pozisyonlarını haftalıkta koruyabilirlerse teknik açıdan e, hisse fiyatlamasına güzel noktalara gitmesine dair destek verecek hareketler izleyebiliriz teknik açıdan. Şimdi e, daha kısa periyotlarda görüntülere bakalım. Destek, direnç bölgelerini belirlemek adına. Hemen e, günlük periyotta hisse fiyatlamalarını tekrar değerlendirme amaçlı açtığımızda e, şu bölgeyi hemen büyütelim arkadaşlar. Ekranınızı rahat görebilmeniz açısından.
Tekrardan burayı da şu şekilde açtıktan sonra daha önce e, Twitter'da hesaplarımda paylaşmıştım arkadaşlar. Bu noktada yukarı yönlü hareketleri e, bir filama oluşumuyla e, destekleyen hisse günlük periyotta tüm E M A ortalamalarının üzerine atmış durumda. Teknik açıdan potansiyel olarak bu filamanın boyu kadar yukarı doğru gitme potansiyeli olduğunu daha önceki videolar olsun, grafikler olsun paylaşmıştık. Bu bölgede bir yirmi beş elli yirmi altı seviyesine doğru bir hareketlenme alanı olduğunu, bu üçgeni ve filamayı yukarı doğru taşıma eğiliminde olduğunu e, geçtiğimiz üç gün içerisinde net bir şekilde e, Aselsan hissesinde gördük. Yine günlük periyotta ortalamalar güç, e, güçlü şekilde yukarı doğru dönmeye çalışırken teknik açıdan e, yakın destek noktası olarak yirmi iki yirmi seviyesinin önemli bir e, seviye, beş günlük ortalama yirmi iki yirmi üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması potansiyel olarak yönünü yukarı doğru taşımaya çalışacağını e, söyleyebiliriz. E, bu bölgede geri çekilme alanlarında ise e, yirmi iki on, yirmi iki on dört, yirmi altmış iki aşağıda destek bölgesi olarak E M A'nın, E M A'ların grubu var diyelim. Yani güçlü bir destek alanı oluşturmuş durumda. E, bu bölgeden yukarı doğru tekrar bir zirve egalesi, yani zirveyi tekrarlama söz konusu olabilir. E, zira baktığımızda bu yaptığı sert düzeltmeyle birlikte R S I elli altına sarkıp tekrar üstüne atması oldukça pozitif. Yine relatif momentum indeksimiz de pozitife dönmeye çalışıyor. elli üzerine atması halinde e, özellikle e, potansiyel olarak daha güçlü hareketler izlememize neden olabilir. Bu noktada e, hisse fiyatlamasının önemli rakamları olarak söylemiştik. yirmi beş elli yirmi altı bandı. Eğer bunun üzerinde günlük kapanışlar gelme, e, gelirse e, tekrardan bir yirmi dokuza doğru ivmelenmeye şahit olabiliriz. E, bu bölgede oluşturulacak yakın destek direnç noktalarını trend destek çizgileriyle de takip edebilirsiniz. E, aynı şekilde e, yine dört saatlik grafiğe geçip baktığımızda bu noktada yine ortalamalarla birlikte haftalık pivot değerlerini de açıp bakmakta fayda olacaktır. E, bu bölgeleri de es geçmeyelim. Hani her periyotta hisse fiyatlamasının destek dirençlerini e, takip ederek yakın destek bölgeleri kırılırsa e, gerekirse kar almayı da bilmek gerektiğini ifade etmiş olalım. Teknik açıdan dört saatlikte de herhangi bir sıkıntı olmadığını net bir şekilde zaten E M A ortalamaları bize ifade ediyor. Bu bölgeden yukarı doğru dönüşlerde hemen şöyle pivot değerlerini de bir e, kısaca bakmış olalım. E, pardon arkadaşlar, hemen kapatıyoruz. Şuradan ayarlarımızdan kısaca bir pivotları açıp baktığımızda burada pivot işaretlerimiz neredeymiş? Evet, şurada.
Evet, pivotları açıp değerlendirmek için baktığımızda yirmi iki on dokuz pivot değerinin üzerinde e, yukarıda yirmi üç elli bir hedefi olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan R iki seviyesi. En üst bölümde R üç yirmi beş yetmiş bir. Teknik olarak bu bölgede R üçe geldiği zaman e, hisse fiyatlamasında osilatörler bazında da zirve noktalarına ulaşacağı için bu bölgedeki güçlü direnç bölgesinin geçilip geçilemeyeceği, kar satışlarının karşılanıp karşılanmayacağı önemli hale gelecektir. E, bu bölgede e, belli bir kısmı karı cebe almakta e, fayda olabilir arkadaşlar teknik açıdan. Çünkü e, bu filama hedefine ulaştıktan sonra tekrar bir filama mı çizecek, geri mi salacak, yoksa e, bahsettiğimiz yirmi beş yetmiş yirmi altı direncini de üzerine atıp yukarı yönlü yoluna devam etmeye mi çalışacak? E, bunu eşlik etmenin yöntemlerinden bir tanesi o bence. E, tabii bu kişiden kişiye göre değişir. E, teknik açıdan yakın destek noktaları anlamında saatlik E M A yirmi biri e, tavsiye edebilirim o noktada. Eğer yukarı yönlü yönünü devam ettirecekse. Ama dediğimiz gibi R S I yetmiş üzerinin e, atarsa eğer yetmiş bandına, bu bölgede R S I yetmiş üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlamasına pozitif yansır. R S I yetmiş altına sarkmalarda tekrardan geri çekilmeler söz konusu olur ki şu anda e, kendi ortalamasının üzerinde yukarı yönlü e, altmış bandına doğru yaklaşmaya çalışıyor R S I. E, yine hacimsel kuvvetin piyasanın verdiği destekle birlikte diyelim artması gerektiğini e, özellikle ifade etmiş olalım. E, piyasanın biliyorsunuz yani Aselsan oldukça e, yatırımcının elinde olan ve sevilen bir hisse piyasada. Bu noktada e, yine alsatları ile birlikte hareket etmek isteyen arkadaşlar saatlik periyotlarda net bir şekilde takip edebilecekleri gibi klasik olarak bizim H U L yüzümüz de bu konuda bence çok iyi çalışmaktadır. Ee, yukarıda şu anda H U L on dört elli yüz serisinin sıralı dizilimine geçme eğiliminde olduğunu görüyoruz teknik açıdan. E, bu bölgede beyaz ortalamamız H U L on dört arkadaşlar. H U L elli yüzü yukarı kesti teknik açıdan. Bu bölgede artık H U L ellinin, e, H U L on dördün üzerinde, e, kalıcı olup trendini devam ettirip ettiremeyeceği önemli. Bu noktadan aşağı tekrar bir düzeltme eğilimi gelirse e, teknik açıdan H U L elliye kadar geri çekilme ihtimali doğar ki bu da yirmi bir elli fiyatlara doğru bir geri dönme riski oluşturur teknik açıdan ama bu e, piyasanın negatife dönmesiyle oluşabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Zira e, hisse fiyatı şu anki mevcut fiyatıyla birlikte bu alandan bir buçuk lira kadar yukarıda. E, hani bu bir yakın stop noktası değil aslında. Bu e, sert bir düzeltme eğiliminde bulacağı destek noktası. E, bu yüzden e, bu bölgeyi saatlik periyotta takip etmekte önemli olduğunu düşünüyorum. İlk bozulma çünkü saatlik periyotta gelecektir eğer E, negatif bir durum oluşursa. Saatlik periyotta da hisse fiyatı geri çekilmelerde yirmi iki seksen altı, yirmi iki seksen, alt bölümde negatif destek bölgesi diyelim yirmi iki on sekiz. Yani yirmi iki on sekize çarpıp geri dönmeler e, makul sayılabilir teknik açıdan. Ama bu noktada hisse fiyatlaması e, H U L yüzün altında e, kapanışlarda hisse fiyatı negatif etki altına bürünerek e, hızlıca geri çekilmeler yaşatabilir. Bu noktaya dikkat etmekte fayda var. Yine trend destek çizgilerini çizerek hisse fiyatlamasında negatif bölgeye geçişleri e, tespit etmek her zaman için önemli olacaktır. Bu bölgeleri e, çizmekten üşenmeyin arkadaşlar. Muhakkak e, trend destek çizgilerini, direnç çizgilerini çekerek hisse fiyatının e, kanal içerisindeki hareketlerine eşlik etmeye ve bu eşlik içerisinde eşlik ederken de e, fiyatlamaların hangi ortalamaları takip edip etmediğini e, izlemekten kaçınmayın. E, zira bu size yön gösterici bir e, sistem olarak e, önünüzde duruyor zaten. E, bu bölümde dediğim gibi e, saatlik periyotta baktığımızda E M A iki yüz otuz üçe kadar güçlü olan bir alan görüyoruz. Yani teknik açıdan şu bölgede yirmi ikili seviyeye kadar tüm E M A ortalamalarının saatlikte bir destek alanı. Yani, e, şu anki fiyat yirmi üç lira, yirmi üç liranın altında güçlü bir E M A blok zinciri oluşmuş durumda. E, hisse fiyatı bu bölgenin içerisine girerse bir yerlerden tekrar tepki verip yukarı gitme ihtimali söz konusu olabilir ki zira e, teknik olarak da şöyle ifade edelim. Saatlik periyotta e, E M A elli beş, E M A iki yüz otuz üçü de e, yukarı keserse e, saatlik periyotta bir golden cross başlatmış olacaktır. Bakalım e, beklediğimiz bu yöndeki hareketle birlikte hisse fiyatlaması yirmi beş yirmi altı bandına doğru kendini ittirebilecek mi? E, bu noktayı biz de merakla bekliyor olacağız. E, bu bölgedeki bir önceki zirve bölümü olan yirmi iki yetmiş sekiz üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. E, teknik açıdan yirmi iki yetmiş sekiz, yirmi iki altmış sekiz direnci var diye söylüyorduk zaten. E, bu bölgenin üzerinde artık hisse fiyatlaması pozitif gücünü göstererek teknik açıdan e, bir ikili üçlü tepe bölümünü geçmiş oldu. Ya da fincan kulp da diyebilirsiniz bu bölgede. Şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar hemen yani şöyle kapatalım tamamen. Hani şu bölgede kendine oluşturduğu net bir şekilde bir fincan kulp yaptı. Şimdi bu kulbu çalışıyoruz. Kulbu çalıştırıp yukarı doğru attıktan sonra bir onay çalışması mı yapacak? Hep birlikte gireceğiz. Hani bir lira yirmi kuruşluk bir alan var burada. Bu da yirmi dört liralara bir tekabül ediyor. Hisse fiyatlaması yirmi dörde gelip bir dinlenme için geri çekilerek tekrar yirmi üç yirmi iki buçuk alanına döner mi? yirmi iki seksen bandına dönüp bir onay süreci yaşattıktan sonra teknik olarak bu bölgedeki derinlemesine olan hareketi, yani yirmi kırklardan olan hareketi bir tık daha yukarı taşıyarak iki liralık, iki buçuk liralık bir hareket alanı bize verecektir. Bakalım dediğimiz gibi bu hisse fiyatlaması bu bölgede çalışacak mı?
E, yine şurada arkadaşlar şöyle baktığımızda evet bu bölgeyi inşallah tabii yukarı doğru çalıştırabileceğini düşünüyorum. Ee, yine R S I'nin ve Wave Trend'in düzeltiyorum, e, Relative Momentum Index'in yukarıda pozitif aşırı alım bölgesinde olması saatlikte e, şimdilik her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor. E, bu bölgeden geri çekilmeler söz konusu olursa dediğim gibi e, R S I'nin ve alt bölümde Momentum Index'in kendi ortalamalarını aşağı doğru kesiyor olması ve aşırı alım bölgesinden tekrar alt banda iniyor olması hisse fiyatlamasında saatlik periyotta düzeltmelere neden olabilir. E, bu düzeltmeler bazında da yine e, teknik olarak geri çekilmelerde bahsetmiş olduğumuz destek direnç bölgelerini e, takip etmekte fayda olacaktır. Trend desteği olarak özellikle e, yirmi iki on sekiz seviyesi önemli bir e, seviye olarak H U L yüzde takip edilebileceği gibi saatlik periyotta zaten artık e, bizleri sürekli takip eden arkadaşların vakıf olduğu E M A yirmi bir saatlik periyotta önemli destek noktası olarak hisse fiyatlamasında takip edilebilecek bir değerdir saatlik için. Bu noktalara dikkat ederek hisse fiyatlamasına eşlik etmekte fayda olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aselsan hissesi için bu akşamki yorumlarımız şimdilik bu kadar. Umarım önümüzdeki günlerde daha güzel fiyatlamalarla hisse fiyatlı hisseyi analiz etme imkanı buluruz. Hepinize iyi akşamlar. Önümüzdeki günler için bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.